Yalçın Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Bizi ağırladığınız için ayrıca çok teşekkür ediyoruz. Oto ekspertiz konusunda tabii burada profesyonel hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Detayları sizden alalım. Kısaca sizi tanıyalım, firmamızı tanıtalım izleyicilerimize. Neler yapıyoruz burada, hangi işlemleri yapıyoruz? Araçlarımızın teslimatını nasıl gerçekleştiriyoruz? Hepsinin detayını sizden alalım.
Şimdi Yamanlar Oto Ekspertizi olarak biz Ümraniye Şubesindeyiz. Araçlarımız buraya geldiğinde kaportasına, mekaniğine, boyasına, değişenine, alt kontrollerine ve airbag testlerini yapıyoruz. Bu genel olarak full ekspertiz olarak tabir ediliyor. Araçta herhangi bir kaynak işlemi var mı? Şasenizde ezik, kaynak işlemi, eğik veya da kesme, biçme işlemleri var mı? Bunların hepsini kontrol ediyoruz. Ve müşterimize söylüyoruz yani aracınız bu şekilde veya da aracınız orijinal. Veya da aracınız iki araçtan, bir araçtan iki araç yapılmış gibi şeyleri anlatıyoruz kendilerine.
Verdiğiniz bilgiler için de çok teşekkür ediyoruz. Bizi ağırladığınız için de ayrıca teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun diyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.